Asan Keyf mağaralarını ziyaret ettikten sonra Memikan köprüsünden geçen birisi nerededir? A Ardahan B Mardin C Konya D Batman Yani B Mardin son karar. Hangi şehir İstanbul'a daha uzaktır? A Kopenhag B. Lisbon C. Moskova D. Riyad Cevabınız nedir öyleyse? D. Riyad Emin misiniz? Eminim. Son kararınız mı? Son kararım.